Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk 3 dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir. Arkadaşlar siz de videoya hemen yetişmek, kalp bildirimi almak istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu bölümde balon kafa beni hala arıyor ve ben hala burada duruyorum. Of falan diyor. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar hemen balon kafanın yanına değişik bir şekilde <laughs> bilirsem bitti. <laughs> Şimdi arkadaşlar hemen balon kafanın yanına Alex olarak gidelim. Dönüştük mü? Tamam, şu an Alex olduk arkadaşlar. Hemen gidelim, bizi tanımasın. Şimdi bakalım. Çok çok sıkıştım. Nereye sıkıştım? Aa, bir şeye sıkıştı bu, dur. Nerede bu? Bir şeyler yapıyor bu. Valla beni arıyor arkadaşlar. Yani her tarafta arıyor. Ben de böyle normal olarak kılık değiştirerek dolaşacağım. Şimdi balon kafa nerede? Bakayım. Allah, aşağıdaymış. <laughs> Ya hayır ya. Hayır ya, yine tuvaleti kullandı arkadaşlar. <laughs> Oh be diyor arkadaşlar, evet. Lavabosu gelmiş. Aşağıdaki lavaboyu kullanmış arkadaşlar. Rahatladım diyor ya. Neyse şuradan hemen geçelim bakalım. <laughs> Bir dakika, ne yazmış şuraya? Aranan suçlular en başa koymuş. <laughs> Bakalım ters maske nerede diyor. Abi aha, normal vatandaş.
Kolay gelsin. <laughs> Kolay gelsin. Ben Alex, o futbolcu olan Alex. Alex aynen. Bir ihbarda bulunacağım ya.
Arkadaşlar şimdi balon kafayı
Bulunuyorum bir dakika. Şu var ya şu. Bak bak. Şu kendi evinin önündeydi ha. İçindeydi gerçekten. Evet aha bak oradaydı. Bak şu evin arkasında. Evin arkasında gerçekten. Yakalayın vallahi çok tehlikeli.
<laughs> Nasıl gitti? Tamam şimdi arkadaşlar hemen dönüşelim Steve'e. Tamam mı? Şöyle dolaşalım. Şimdi birazcık dolaşacağız arkadaşlar. Balon kafa bakalım arıyor. Suyun içinde mi? Suyun içinde mi acaba? Aa bir dakika. Nereye bakıyor? Bakayım. Ha. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ya bu ne arıyorsunuz? Abi ses değiştirmekle artık kendimi
Bakayım. Bu ne ya? Ay.
Pardon pardon. <laughs> Sesler karıştı bir dakika. <laughs> Sesler karıştı. Ha. Kaçmıyorum ya. Aha aha bak. Tamam tamam. Ben bir şey yapmıyorum. Bak aha burada işte. <laughs> Kaçtı polis. Yo görmedim görmedim. Aa, ya ben Fikri. <laughs> Fikri. Steve Fikri. Aynen. Biraz boğazım ağrıyor ya. Vallahi Fikri. Steve Fikri de. Sen köyünden yok köyde değilim. Ben Steve Fikri. O Fikri ayrı. <laughs> Dur dur yaklaşmayın. <laughs> Ay sesim. Evet gerçekten. King ne King? Kimlik mi? He. Tamam, kimlik burada. Ben Nuva vermiştim. Gelin gelin gelin. Bakın tam şuradaydı ya, dolaptaydı. Eyvah yakalandık abi, kaçalım. Kaçalım kaçalım, anladı. Anladı, orada bir ses şeyi oldu arkadaşlar. None ya mı? Abi kaçtım, tamam tamam. Şimdi arkadaşlar hemen buradan uzaklaşalım. Anladı yani, hemen <laughs> yakalayabilirdi zaten. Yakalamak için sebep arıyor. Arkadaşlar şimdi ben hemen acaba sandıkta mı? Abi neler neler sandıkta saklandı abi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben burada hemen şeye dönüşeceğim.
Tahta adama dönüşeceğim. Bir de normale dönüşelim arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde sen ters maske. Aha. Bulacağım seni ters maske. Abi bir şey diyeyim mi? Gerçekten gerçekten çok uğraşacak bizle. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı şekilde, Allah buradaymış, tamam. Balon kafa görmeden şeye girelim. Merkeze girelim. Bakalım burada mı? Acaba burada mı? Ha, dur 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 dur. Şöyle gidelim. Görüyor musun bizi? Görmüyor. Aa, kapıyı bulamadım. Tamam. Şimdi şurada duracağım arkadaşlar. Polis merkezinde böyle dursam balon kafa beni görmez. Şimdi <laughs> burada da görmüş olduğunuz gibi stiller falan var. Çok iyi ya. Nesye. Yine çok sıkıştım. Vallahi bir şeyler <laughs> yapıyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar oyun için mikrofonum kapalı. Bir dakika. None mı? Bir dakika. 3. Eyvah. Kımıldamayayım. 26. <laughs> Abi çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Bir dakika. Normalde abi bir şey diyeceğim. Yakalandık galiba. 20 tane vardı. Abi yakalandık. Şöyle dursam. Bak. <laughs> Acaba hangisi gerçek? Eyvah. Tamam, teslim olayım. Şaka yaptım. <laughs> Buldum buldum. Vallahi buldum, kaçın. <laughs> Abi kaçın kaçın. Eyvah eyvah. Tamam, teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Andırdım. Görünmez olalım hemen. <laughs> Abi bir şey diyeceğim. Teleport çubuğu öldürmeyin. Neden biliyor musunuz? Çünkü bizim bu verdiğimiz çubuk var ya. <laughs> Vuracağım. <laughs> O tatlı Steve bulacağım seni, vuracağım seni diyor. Şimdi bizim verdiğimiz bir tane alet var ya arkadaşlar. O hiçbir şekilde balon kafanın hasar almasını engelliyor. Yani hiçbir şekilde hasar almıyor. Şimdi ben crafting table'dan hızlı bir şekilde şöyle bir havuç falan yapayım. Karnım doysun. Bir dakika, crafting table nerede? Ha, burada. Şimdi <laughs> bu çubuk çalışmıyor. Bu çubuk çalışmıyor. Birazcık sıkıntı. Şöyle birazcık yiyelim. Oh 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 oh. Güzel güzel. Balon kafanın var ya, havuçlarını da aldım. Şimdi birazcık daha yiyeceğim. Bak arıyor hala ya. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Hediye bırakalım kendisine. Bu arada bu benim doğum günümü kutlamadı. Bu arada o yüzden de trollüyorum. Yani trollememin bir sebebi de doğum günümü kutlamadı arkadaşlar. Hala o mu? Noob. Eyvah, Noob'la konuşuyor. Yine mi kayboldun? Abi yine mi kaybolmuş bu ya? Abi <laughs> yeter artık. <laughs> Yanlış. Arkadaşlar yanlış sunucudasın diyor. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Buraya bir tane hediye bırakalım. Balon kafaya özel bir hediyemiz olsun. Tamam, burada dursun. Beni deli etme. Gardiyanım yok. Aa, Noob'u gardiyan yapacakmış. Çabuk gel. Tamam, şimdi arkadaşlar hemen şeye dönüşelim. Normal. Şuna dönüştük mü? Buna dönüştük. Favorilere bakalım bir. Aslında creeper falan da olabilirdik. Ha, şu olalım. Tamam. Bir dakika, görünmeziz hala. Bir tane havuç yiyeceğim. Heh. Tamam, şimdi gözüküyoruz. Bunun birazcık yürüyüşü farklı ama olsun. Olsun olsun. Tamam, hediyeyi gördün mü? Aa, görmemiş görmemiş, tamam. Şimdi arkadaşlar hemen şey yapalım burada. Ya hayır ya. <laughs> Ya hayır ya. <laughs> Hala tuvaleti kullanıyor ya. Vallahi var ya. Tamam, Alex'e dönüşelim. Alex'in ihbarına şimdi şey yapmıştı. Şimdi birazcık dolaşalım. Hatta diyelim hediye falan filan diyelim, tamam mı? Burada Mansku yok. Ne bu ya? Hemen
Kolay gelsin. Bu ne ya? Baksanıza. Hey Alex. Hey Alex. Tabii tabii bak bu ne? Bak burada bir şey var. Bak burada burada. Tam burada. Bu ne böyle? Bunlar ne?
<laughs> Ay eyvah. <laughs> Bunu da Ya Steve Fikri'yi de yakalamış arkadaşlar.
Yok yok görmedim de bu ne? Burada bak bir şey var. Baksana. Bunu açayım mı? Oha ne? Ne ya bilmiyorum ki hediye.
Allah! Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Aa, yakalandık, yakalandık, yakalandık. Kaçın, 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 kaçın. Abi yakalandık ya. Abi yakalandık ya. Bir dakika. Bu ne acaba? Ya keşke içine TNT falan koysaydım arkadaşlar. Patlar matlardı ya. <laughs> Vallahi var ya kurtulurduk balon kafadan. <laughs> Hani ne? Hani açılmıyor. Abi bilmiyorum ki, uğraşsın dursun ya. Hemen hemen uğraşalım arkadaşlar. Birazcık daha balon kafayla uğraşalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kılık değiştireceğiz arkadaşlar. Kafama bir tane şapka taktım. Bakalım tanıyacak mı? Hemen dolaşalım bir dakika. Etrafında birazcık dolaşacağız balon kafanı. Umarım tanımaz. Tanırsa var ya mahvedecek bizi. Ne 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 ne. <laughs> O kim ya? <laughs> Tanımadı. Kolay gelsin. Otoban oldu burası. Bak bakayım buraya. <laughs> Birader. Tamam bir şey. Buyurun memur bey. Buyurun memur bey. Seni bir yerden. Burnun ısırıyor mu? Bir dakika. Burnun ısırıyor ne? Hayır, gözün ısırıyor olmasın o. <laughs> Aa, bu kim? Ben hayatımda ilk defa gördüm biliyor musunuz? Gerçekten. Bana hiç benzemiyor da. Ya bana benzesek gelirdim yani yanınıza. Saçınız çok güzel bu arada. Birazcık yağ çekelim arkadaşlar, tanıyacak gibi. <laughs> Teşkünler. <laughs> Gerçekten baksanıza. Gür gür yeni yıkadım diyor. Gerçekten. Koklayayım ya. Gerçekten hiç yıkamamış arkadaşlar. <laughs> Gerçekten 20 yıl oldu. <laughs> Evet. Gür saçınız var. Gerçekten çok gür saçınız var. Neyse ne? Tamam, siz kendinize iyi bakın o zaman. Ben gidiyorum. Gördüysen görmediysen. Ha, tamam. Ama şöyle bir şey, bir dakika bir şey diyeceğim. Ben aynaya bakınca görüyorum ya. Aynada olabilir mi? Şu hastanenin oradaki aynada. Evet, aynaya bakınca görüyorum bunu görüyorum aynen, bunu görüyorum. Aynanın içine saklanmış galiba. Bakayım gelin benimle. Tamam şimdi arkadaşlar bakalım bakalım anlayacak mı? Şimdi birazcık yavaş koşuyorum. Ben niye yavaş koşuyorum? Bu çok hızlı koşuyor ya. <laughs> Bak bak her tarafa basmış. <laughs> Tamam. Şimdi bir dakika bakalım. Yok ya, benim şapkam var baksanıza. Yanlış görmüşüm. Değil mi? Bir şapkayı çıkartayım. <laughs> Şapkayı çıkartayım. <laughs> Geliyor. Geliyor. Tamam. Kımıldamıyorum. Kımıldamıyorum. Tamam. <laughs> Tamam bak şaka yaptım işte. Geldim tamam. Neden beni ne? <laughs> Trollemedim. <laughs> Trollemedim. <laughs> Tamam. Trollemedim. Zıplıyorum tamam. Aa, ayağıma geldi. Tamam bak troll yok daha, tamam mı? Ben daha şey yapmıyorum. Uğraşmıyorum. Hem sen benim hapse mi gireyim? Tamam giriyorum ama sen benim doğum günümü kutlamadın. Ben senden konuşmuyorum da. Tamam hadi gel. Hadi gel. Vurma be. <laughs> Bir de vuruyor. <laughs> Arkadaşlar. Yani çok fazla kaçmak istemedim. Hem o da birazcık yakalasın, yoksa küsüyor biliyorsunuz. Aynı şey gibi, çocuk gibi ya. Tamam ne tarafa doğru geçiyorum? Bak aa fotoğraflarını da asmış. Nereye? Tamam aşağıya geçiyorum. Tamam. Geçtim he. Mutlu musun? Oley işte buradayım. Çok ses yapma. Tamam yapmayacağım. Hiç ses yapar mıyım ben? Gerçekten hiç ses yapmayacağım. Yine geldik buraya arkadaşlar ya. Şimdi şöyle bir şey. Ben tünel kazmıştım. Oradan kaçarız arkadaşlar. Hiç sorun değil. Yani burada hala tünelimiz var değil mi? Bir dakika. Heh, tamam. Ne oldu? Ne oldu? Bir anda baktınız öyle. Ses yapmıyorum. Tamam yapmıyorum. Sustum. Sustum. Tıp. Ne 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 ne. Ben uyuyayım ya şurada.
Şimdi sen geçen şifreyi nasıl? He. Geçen sefer nasıl kaçtım biliyor musun? Noob bana yardım etti ve kaçtı. Bu kadar basit. Başka bir şey demiyorum. Avukatımı istiyorum. Noob, evet Noob. Yani git ara sor. Ben ne yapayım? Noob bittin sen. Eyvah gidiyor arkadaşlar. Tamam biz buradan tekrardan kaçarız. Arkadaşlar şimdi balon kafa gitti. Ah, ses yapalım birazcık. Bir dakika. <laughs> Alo Noob neredesin? <laughs> Vay ya. <laughs> Tamam şimdi bir dakika görünmez oldum. Görünmez oldum. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar <laughs> balon kafa beni burada göremeyince çok şaşıracak. Oh be. Tamam. Aha. Aha giremiyor. Ne oldu? Bir şey. Aa orada bir şey var. Orada bir şey var arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Kaçtım. <laughs> Arkadaşlar yine kaçtım. Bir dakika. Tamam görünmezdim baya fazla. Bakalım ne yapacak ya, izleyelim mi? Ne oldu diyor. Aa bir dakika. <laughs> Burası büyülü. Büyülü zannetti ya. Tamam arkadaşlar. Kaçtı mı? Ana! Kaçtı vallahi kaçtı. Bilseydim ilk başta yapardım arkadaşlar. <laughs> Neyse bir sonraki bölümde görüşürüz. Doğum günümü kutlamadı. Ben onu göstereceğim. Yani troll de birazcık bu yüzden yaptım arkadaşlar. Benim <laughs> normalde doğum günüm 14 Ağustos. Bir sonraki bölümde oyun ile trolleyeceğim. Instagram'dan bir hikaye paylaşacağım arkadaşlar. Instagram'a gidip hemen takip edin. Hikayeye basın arkadaşlar. Oradan bana troll önerin. Onu balon kafayı yapacağım. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.